Evet. Kırdık buzu. Yani çok ince bir tabaka buzu var. O kadar büyük bir ayı ini ki. Ayı ini ve fırtınadan, dibiden de korunmak için çok ideal bir yer. İçerisi çok derin Batuhan. İçeriden ayı bile çıkabilir.
Yoksa boş ver ya.
Aynalı Göl'ün tahliye deliği. Gölün fazla suyu buradan tahliye oluyor. Bu deliklerden bu dağların arkasındaki vadilere akıyor. Bu delikten fazla su tahliye oluyor. Hangi fazla su? Bu gölün, buradaki gölün fazla suyu buradan akıyor. İşte bu deliklere giriyor. İnanılmaz bir delik. Bakın. Sular buradan zaten suların oydukları kayaların şeklini görebilirsiniz. Buradan bu şekilde dağın içine su giriyor ve aşağılardaki 300, 400, 500 metre aşağıdaki vadilerden bu su çıkıyor. Uludağ'ın eriyen karları bahar ayında bu kanal olduğu gibi suyla akıyor.
Buz tutmaya başlamış. Bayağı sertleşmiş. Size bir sohbette size mi anlatıyordum? Hani buzun genleşip patladığını anlatırdım ya. İşte bir örneği daha yeni başlamış ama şimdiden başlamış, görüyor musunuz? Bunlar sonra bu buzları kaldırıyor, kalın buzları yukarıya doğru.
Neredeyse insan taşıyacak abi.
Aman dikkat et.
Şuralar bayağı sağlam.
Sağlamdır. Bu en çabuk buz tutan göl burası. Hem yükseklik bakımından hem de sığ bir göl olduğu için daha çok donuyor. Sakın derim.
Oo. Abi benim pantolonum su da geçirmiyor.
Bir şey sopa yok mu ya?
Ben yatsam şöyle suya. Beni İsmet abi ben yatarak gideyim mi oraya?
Hayır hayır.
İsmet abi dur.
Çatladı, gelme. Sakın gelme. Çatladı.
Bir şey var mı abi?
Çatladı, gelme. Buz çatladı.
Çok güzel ya. <laughs>
Şimdi küt diye gidebiliriz ha. Aman abicim aman.
Drone'u kurtardınız.
Allah'ım şu bırak şunu. Bu soğukta uçurulmaz ya.
Bir hayvan var bak. Gözleri yanacak biraz. Bak tam şu tepede. Gözleri bize dönecek. Işık açsanıza. Bir ışık açsın.
Ya şurada ne var? Şey var.
Bak şimdi gözleri parlayacak. O kadar net parladı ki.
O göründü gitti. Tilki geziyor hayvan ya.
Gözleri çok güzel.
Yok değil mi?
Şimdi yok abi tam şuradaydı ya.
Kedi olamaz değil mi sana?
He?
Kedi olamaz değil mi?
Kedi ne arasın bu?
Ha, yok abi. Çok ilginç. Güzel baktı ama böyle tam o zirveden. Aa bak şurada olabilir mi hala? Saklanıyor olabilir mi şurada? Yok ben kaçmış.
Tilki. Bol miktarda tilki var. Tavşan da olabilir ama tavşanın gözleri parlamaz.
Çok güzeldi ya. Böyle tam o tepeden çıktı. Gözler bir parladı böyle anlık. Sonra baktım bir daha kamp ateşi.
İkinciye.
Yok be, ısındık ya.
Saat 5 oldu, ben hala da uyuyamıyorum.
Evet, bak keşke daha önce gelseymişiz. Islak ıslak. Senin ayağın ıslak değil mi?
Meşe ama sanki ülkemizde azalıyor değil mi? Ben öyle hissediyorum.
Yok.
Yani yakarsanız böyle <laughs> dağda bayırda azalır tabii.
<laughs> Hay Allah yarabbim ya.
Barış abi oradan köz düşmez değil mi?
Birazcık
Bence bu konulara girme. Çık buradan bence.
Botuna çöz düşmez değil mi?
birazcık kalın giyin. Gelin.
<laughs> Öyle adama öyle bir pas atıyorsun yani. <laughs> Öyle burada harıl harıl biz meşe yakıyoruz. <laughs> Samet yapma bunu ya. O da golü çakıyor tabii. Ay Allah.
Karnına ağrılar gibi adam ya.
Maşallah.
Adam dört gözle pas bekliyor. <laughs> Samet de çakıyor pası.
Oy. Vay ilginç ya.
Konu ne biliyor musunuz? Meşe azalıyor.
Yakmaya...
Meşe azalıyor. Gürül gürül meşe yanıyor.
Evet. İşte ben yakmaya kıyamıyorum abi normalde.
Tartarız abi kaç kilo geldiyse. <laughs> Anlaşırız.
Yüzde çarparız diyorsun.
Sen kaç alıyorsun bakayım?
Satıyorsan senden alalım.
Ben kaça alıyorsam iki katı diyor bak ama. Bak ne diyor?
Ama bak bizimkiler öyle 5 saat yanar ha. Bak al bak götür eve.
Bak, bak reklamı değil.
Bak.
Bir dene diyorsun.
Bak, Tuna'dan odun modun alınmaz bak.
Bak.
Samet söyleyeyim sana.
Sesi gördün mü?
Öyle.
Bu kuru.
Bir ayıp ya. Var ya insan arkadaşına mı böyle reklam yapar ya? Ya. <laughs> Sesi gördün mü diyor bir de ya.
Evet.
Ayıp.
<laughs> Biraz çok pişmiş ya. Kestane.
Ama güzel cidden. Tadı güzel.
Biraz fazla pişmiş.
Yani az pişenleri güzel.
Kurumuş.
Ama tamam da bu odunu
Ne yapsın yani? Kestane ne yapsın bu odun?
ya anladık da ben de umutlanmıştım Tuna'dan odun alınır diye. Adam diyor ki bak ne kadar kuru.
Bak mesela gübre de bizden alabilirsiniz. Abi acayip 10 numara kaliteli gübre var.
O da mı bedava?
Sılaj güzel olunca diyorsun.
Biz yanlış yere mi geldik ya?
Vallahi İsmet abi.
Ticarethane mi geldik, bir dost muhabbetine mi geldik belli değil.
Sana bize bir eti yedirdi ama meğer o bunlar içinmiş yani.
Yani ben bir ticarethanedeymişiz gibi bir duyguya kapıldım. Adam bir de diyor tak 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 vuruyor bak kupkuru. İyidir bu, al bunu. <laughs> Ne diyor? Ben kaç alırsam iki katı diyor. Üç katı diyor. Ben aldığım fiyata de bari gene yap yapacağını.
Ya masrafımız çok oluyor. Depolama, fire, <laughs> işçilik. <laughs> Ter döküyorum ben. Bak elim nasır.
Senin ayakkabı ne durumda ya? Bayağıdır
Yok.
Bu abi bence o pişti.
sormadım ben onu.
Yeni aldım o tarafa abi.
Ters çevir. Devam.
Yeni aldım abi de şöyle sizin hatırınız için.
Abi benim ayaklarım üşüdü içeri.
Tuna çay içer misin?
Ayaklar da üşüdü yavaştan. Neyse başımın ağrısı demek ki susuzluktanmış.
Aynen. Bunu neye alayım peki Samet Hocam?
Eyvallah sağ ol.
Afiyet olsun. Abi niye alalım?
Şunu alsam.
Güzel bir soru.
Kokar ondan.
Evet.
Ya fındık şeyini al.
Fındığı şöyle
Masaya değil de bunu çöpe at.
bunu sobaya dökelim.
Ver abi.
Bak bunu sobaya atalım abi direkt şöyle.
Tamam anlaşıldı.
Al.
Sen şunu bana bir ver.
Kestane kebap bunlar. Kestane kebap.
Ya peki fındığa ne diyeceksin?
Sağ olun.
Agani nagani.
Fındık. Peki meşeye ne diyeceksin?
Meşe var ya.
Vallahi meşe ilaç oldu,
Vallahi kral ya.
Meşenin çok güzel bir görüntüsü var.
ilaç ya.
Bak
Burada bile dekoratif yani.
bana bunu eve mi kesip alıyorsunuz?
Çiftlikte çok var.
Hazır kesilmiş odun mu alıyorsunuz?
Hazır kesilmemiş odun alıyoruz. Biz kendimiz doğruyoruz.
Ha, kendiniz mi kesiyorsunuz? Ha.
Kendimiz doğruyoruz. Yani böyle ham haliyle geliyor. Böyle böyle geliyor.
Ster mi alıyorsunuz? Ster.
Yani serme böyle bu boyda biz kesiyoruz. Bunu biz mesela çiftlikte bununla ısınıyoruz. Bizim bir kazanımız var. Akşam yakıyoruz 5'te. Sabaha kadar bütün evi ısıtıyor peteği.
En çok kalori meşe mi veriyor?
Şimdi mesela ben iki tane meşe getirdim. Birisi geçen senenin meşesi, kuru meşe. Bir tanesi de ıslak meşe. Bunu da bizim muhtardan öğrendim. Sobanın içine sadece kuru meşe atılmıyormuş.
Hızlı yanıyor.
Hemen yanıyor, bitiyor.
Hızlı yanıyor.
Ne yapıyorlarmış? Atıyorum bir kuru meşenin yanına iki ıslak meşe atıyorlarmış.
Ne oluyor? Yavaş yavaş.
O sabaha kadar tatlı bir ısıyla yanmış. Ben de şimdi ıslak meşe de getirdim biraz. Dedim hani belki atarız, sabah da sönmemiş olur. Şimdi hakikaten de işe yarıyor lan. Ben de diyordum 200 saatte bir odunlaman gerekiyor. Şimdi ıslak meşe, kömür de kullanıyoruz da çok 200 lira çok ve gidiyor yani.
Kömür niye kullanmıyorsunuz bunu? Maliyetli mi olur?
Kömür ciddi pahalandı.
Normalde odun da maliyetli olur aslında da.
Evet, odun da maliyetli oluyor. Ama bence odun daha ucuz yani sonuçta.
Şeyle
Bizim çünkü köyden hakkımız var. Orman köylerinde şöyle bir hak var. Ucuza alabiliyorsun. İşçilik parasını alıyorsun.
tabii köylü hakkı olarak.
Aha, köylü hakkı, işçilik parasını alıyorsun.
Benim çocukluğumda bir abimiz vardı. Merkez Bankası'nda çalışıyordu. Eski böyle tedavülden kalkmış paraları böyle şey pres yapıp şey odun gibi o halde yakıyorduk.
Yok. Allah Allah.
Allah Allah.
Hayır, tedaviden kalkmış o kadar parayı nereden buluyor?
İşte abi bir şekilde
Merkez Bankası'ndan mı? Ha, imha yöntemi.
evet, imha edilmiş paralar sıkıştırılmış.
Ha. Kağıt aslında, kağıt.
Shredder'dan geçmiş.
Tabii ki kağıt. Aynen.
Şimdi bak çok
Ama onlar yağlı kağıt daha da
Müthiş yanıyordu abi.
onlarda kimyasallar da var.
Evet.
Yani o sıradan bir şey değil o.
Evet. Cayır cayır yanıyordu.
ben bir gün Eskişehir'de arkadaşımın evine gittim. Misafir olarak.
Evde bütün cips çeşitleri var. Dedi ki Mustafa ismi. Bunlar ne Mustafa dedi. Gel bak sana göstereyim dedi. Odaya girdik. Çocuğun abisi Doritos'ta çalışıyor. Bir oda full cips dolu. Hangisinden arıyorsa.
Hadi canım sen.
Tarihi geçmiş ama.
<laughs> Geçmiş.
Bak ya da böyle hani 10 gün falan kalmış.
Hayvana yedirelim onu bari.
Sonra arkadaş işte evleri sobalıydı böyle. Soba yakacak. 6-7 cips <laughs> döktü içine.
<laughs>
Gerçekten ya.
Ay, aslında
Verdi ateşi.
Yakacak olur.
Abi bir yanıyor. Biz böyle sürekli Doritos atıyoruz <laughs> sobaya.
<laughs> Doritos'la ısındı.
Ama şey paketlerini istiyor fabrika.
He.
Paketlerini ayırıyoruz böyle.
Allah Allah. Niye paketini istiyormuş ki?
Bilmiyorum ki. Muhtemelen geri dönüşümü kullanıyor. Ya da imha olduğundan emin olmak istiyor. Numarasını.
tabii. İmha olduğundan emin olmak istiyorum.
Dedi ki biz kışın bunu nasıl ısınıyoruz yani.
Değişikmiş o da.
Şunu anlayamadım. O Doritoslar üretim hatası mı?
Yok abi. Tarihi geçmiş ya da çok az kalmış. Mesela ben yeniyorum dedim. İşte etiketine bak, geçmediyse ye diyor.
Geçtiyse dedim.
Bir şey olmaz ki. Yani çok zor bir şey olmaz. Ama çok fazla yağ oranı var yani. Hani o yüzden iyi yanıyor.
Fabrikanın depolarında satılamadığı için kaldığından mı ki acaba?
Muhtemelen abi.
Üretim fazla.
Ya bir de şöyle bir şey de var Türkiye'de. İsraf çok fazla var. Mesela belki yani ürünlerin %30'u çöpe gidiyor.
Yani
Marketlerde sürekli dökülüyor.
Öyle bir gerçek var yani.
kesinlikle.
Biz onların da parasını ödüyoruz aslında içinde.
Evet.
Bu son kullanma tarihi yaklaşan ürünleri mesela bazı ülkelerde yarı fiyatına oluyor.
Bizde de var ya, indirime sokuyorlar.
İşte ama bunu çok tam başlamadılar.
Yeni yeni başladı.
Evet, çok
Yeni yeni başladı.
Mesela BİM'de yok, A101'de yok.
yayılmadı.
Yani kampanya diyorlar ama
Migros yapıyor galiba.
Hmm.
Benim gözüme çarpan.
Öz dilek yapıyor.
Özgür.
özellikle yani bazen inanılmaz ucuz oluyor.
O da açık açık söylemiyor.
Çünkü çok
Hı hı.
Son kullanma tarihi yaklaştı ama
Aynen.
yüklü miktarda
bayağı bir indirim yapıyor.
Tabii abi
İndirim yapıyor.
Zaten şöyle alınca.
tabii yani.
dönmeyince satılamayınca.
Anlıyorsun indirimi.
Salçalar, malçalar bazen o kadar ucuz oluyor ki.
Bulgaristan'da git şehirde bir ürün diyelim ki 4 lira mı? Dağda da 4 liradır ya da 5 liradır. Sen Uludağ'da, Bursa'da bir çay 10 lira mı?
En az 10 katı.
Uludağ'da 100 liradır. Biz işin dozunu ayarlayamıyoruz. Ulaşılmasını zorlaştırıyorlar. Ya <clears throat> böyle bir toplum olur mu? Ne bileyim biz.
Biz bu konuda ayar bilmiyoruz.
Yani mesela burası bile, bak burasını bile yani yarın sabah karlar eriyecek muhtemelen.
Ayarımız yok bizim.
Her yer çöp.
Bu çöp. Var zaten şu halı var mesela.
Yani burayı bile, yani Uludağ tamam anladık yani, bak bugün kaç tane araba geldi etti de. Yani şurada bir denetim, bir devlet böyle elini atsa, bir kontrol etse, bir jandarma geçse bu kadar pislenmeyecek. Yani iki tarafı da enteresan. Serbest oluyor, pisletiyoruz. Kontrol oluyor.
İşte ne demek bu? Sen dediğin şuna geliyor. Biz koyun gibi bir toplumuz.
Evet. Maalesef demek ki.
Biz bir çoban olmadan kendimiz bir şeyi otokontrolü beceremiyoruz. Diyorsun ki jandarma gelse. Ya bir insanın başına, benim başıma ben jandarma bu konuda gelirse ben rahatsız olurum. Çünkü bu bir insana hakarettir ya.
Şeyde şu ateş çıkan Antalya'da Olimpos.
Yanartaş.
Olimpos.
Yanartaş.
Son Olimpos'a gittim. Orada neyse bir tesis yapmışlar. Girişte bir küçük ücret alıyorlar. Patika da yapmışlar yukarıya doğru.
Evet.
Neyse güzel. Hani adamlar temizlik memizlik çöp kutuları falan koymuşlar. İyi. Tam yukarı çıktım. İki tane tabela var. Yabancı tabelada bölgeyi tanıtıyor. İngilizce olarak. Yani işte anlatıyor yana ateşleri falan. Bir de yanına Türkçe tabela var.
Çöp atmayınız.
Türkçe tabelada şu var. Çöpünüzü atmayın. Çöpünüzü ve virgül sigara izmaritinizi atmayın. Yani çöpü ayırmış. Demek yani sigara izmaritini çöp olarak algılamıyor bizim Türkler. Atıyor orada, demek ateşte yakıyor. Sigarayı atıyor. Altına bakın gidin, hala vardır orada. Fotoğrafı da var. Sucuk pişirmek yasaktır. Gerçekten. Ve bunun İngilizcesini çevirmemişler. Yani her şeyin İngilizcesi, Türkçesi var. Ama uyarının, çünkü hiçbir yabancı orada ne sucuk pişirir, ne sigara izmariti atar, ne çöp atar.
Ben marshmallow yapan yabancılar gördüm abi. <laughs> Orada.
Yani
Marshmallow yapmayınız yazıyordur abi belki.
<laughs> Bilmiyorum da yani. Ben onu gördüm.
adam <laughs> yanar taşla sucuk yapıyor yani.
En son gidişim 95 yılı.
<laughs> Bir de şey çok komik orada. İki tane rota var. Bir tanesi kötü bir patika.
Parasız.
Parasız patika var. Bir de paralı patika var. Orayı birine kiralamışlar. Adam patikayı düzeltmiş. <laughs> Adam diyor ki bu patika paralı patika. Şey koymuş. O patika. Yan tarafa da görüyorsun. Diğer patika da böyle <laughs> eğimde gidiyor. Şimdi yani özenmedim ya, özenmedim, boş ver 20 lira verelim. Adamlar patika yapmış, bir de taş taşımışlar falan, yani güzel patika yapmışlar.
Adam gibi yoldan gidiyor.
Yani böyle de bir tuhaflık var. Like yolunu yürüyenler 20 lira vermemek için o yandaki kötü yolu <laughs> gidiyorlar.
Enteresan yani, böyle bir turist kafası şaşırır yani <laughs> turistler.
20 lira dediğin ama oraya
Ciddi para. Binlerce insan geliyor.
geliyor değil mi?
Tabii.
Sanki yeniden yansıyor gibi o kara taşlarla beyazda çıkıyor.
Şurası mı abi?
Evet.
Ha yok, onlar şuradalardı ama.
Ben orada gördüm bir ışık.
Batuhan değil mi ya? Batuhan tuvalete gitti. Batuhan nerede?
Yok Batuhan değil, o bayağı yukarıdaydı ya Tuna.
Sen nerede gördün ışığı?
Şu senin Columbus yazıyor İsmet abi. Tam onun üst hizası.
Ha. Ben burada gördüm.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu beyazlık niye o kadar orası aydınlık olmuş, kalmış?
Beyazda.
Kar yansıyor.
İşte ay, kar,
Kar yansıyor değil mi?
Bir de dolunayın ışığı var ya, onu yansıtıyor.
ayın şeyi
Çok güzel.
İki kişi bence yürüyüşten geliyor ama çok geç kalmışlar ya.
Nasıl ya? Görüşten geliyor ya? Nereye gelecek? Buraya mı gelecek?
Abi muhtemelen.
Burada araba yok ki.
Kalacaklardır abi belki. Kalıp sabah döneceklerdir.
Allah Allah. Bir daha ışık olmadı ki.
Bence Batuhan duruyor ya.
Bence Batuhan.
Yok çünkü tuvalete gitmiş çocuk.
Batuhan o bence.
Olabilir.
Tabii tabii. O başka birilerinin oradan inme gibi bir şey düşünemiyorum yani.
Batuhan yok çünkü kayıp şu anda.
O kayalığın içine gitmiş.
Tuvalete gitmiş.
Batuhan'dır.
Ha, bir an böyle çok yüksekteymiş gibi geldi bana da. Ya Tuna öyle yapmışlar abi.
Tamam yani şimdi sonuç olarak biz de yapalım bir şey.
Bir de Tabii.
Günaydın. Günaydın.
Çadırın tentesi kötü hava haberi verdiğinde çok geçmeden patlayan fırtına da oradaydı. Erciyes Çobaneli'nde ısı eksilerde, çaydanlığın kapağı buhardan tepinmekte. Hazırlıklar kahvaltı 02'de, çığ riski şeytanda, sisli, fırtınalı zirvede oradaydı. Yıl 2005 yine bu da.
Güzel abi.
Yeşiline, mavisine, grisine, bizi çeken heybetli sivrisine, dayanılmaz sonsuz büyüsüne. Bu yola sevdalıyız, biz dağcıyız. Kıvrım kıvrım yollarını aşarız. Taşını toprağını doyasıya yaşarız. Yaylasında çayırında coşarız. Bu yola sevdalıyız. Biz dağcıyız. Taşların oynaktır, her yanın çarşak, suların akar, her yanın kaynak. Sarptır yamaçların ama yılmayız.
Bu yola sevdalıyız, biz dağcıyız. Öyle devam.
Bu yola sevdalıyız, biz dağcıyız.
Bunun devamını vereyim sana.
Devamını alayım. Dağların prensesi olmalı. Kayada çelik gibi, yaylalarda ceylan gibi sekmeli. Kar mağarasında içimi ısıtmalı sözleri. Benim sevdiğim dağlarda rüzgarla şarkı söylemeli. Benim sevdiğim dağ dağ gezmeli. Bembeyaz bulutlar içinde, zirvelerde, yurdumun her yerinde olmalı ayak izleri. Kartallar uykudayken beline kadar karda yüzmeli. Benim sevdiğim dağcı olmalı. Dağlar gibi yüce olmalı duyguları. İnancı gür, sevinci bol, yüreği sevgi dolu. Buz kristalleri gibi ışıltılı gözleri olmalı. Benim sevdiğim fırtınaları delmeli.
Menekşe kokulu teni, buz mavisi düşleri olmalı. Benim kadar deli, uçurumlarda bana uzanan eli, zirvelerdeki sis gibi ruhumda gezmeli. Benim sevdiğim dağların kızı olmalı. Çıkmalı yükseklere, kuşlardan yukarı, rüzgarlar gibi vadilerden akmalı. Tel tel, iplik iplik, kardan olmalı saçları. Benim sevdiğim dağlara aşık olmalı. Mehtaplı gecelerin ayazında, çadırımda, gülüşünde kar dikenlerinin çiçekleri açmalı. Benim sevdiğim, benim sevdiğim yürek dağlarda atmalı. İsmet Şentürk. Çok değişik bir bitki örtüsü değil mi? Halı gibi. Gölün içi böyleymiş.
Hmm.
Demek ki.
Şurada da bir delik gibi bir şey var. Şu
Tabii.
Burada hiç boğulan falan olmuş mu?
Yani illaki olmuş. Yukarıdaki gölde olmuştu. Buralar olabilir işte o delikler.
Bizim kaldığımız göl mü? Ha. O biraz kayıyor yani.
Bak buralar olabilir.
Hmm.
Yani suyu emiyor aşağıdaki derelere emiyor. Sifon. Su gideri. Yürümek çok tuhaf değil mi?
Yo, aynen abi. Altımız bataklık. <laughs>
Yumuşacık ama. Şu şeye kadar gidelim mi?
Gidelim.
Buruna. Bir de oradan bakalım.
Olur.
Kaya çok güzel. Çok güzel bir kaya. Donmuş.